Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte P U B G Redeem Code alacağız ve içinden garanti ediyorum ki yine efsane eşyalar çıkacak. Şöyle söyleyeyim, geçenki aldığımız Redeem Code'da yine efsane eşyalar çıkmıştı, kostümler çıkmıştı, silahlar çıkmıştı. Şimdi bunda daha güzel şeyler çıkacak. Dilerseniz çok zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Ayrıca başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bir birkaç dakikalık duyuru yapacağım. Biliyorsunuz ki bu benim ikinci kanalım. Birinci kanalım Dark Eder kanalıydı. Onda ne diyorduk? Başlar başlamaz bedava internet veya bedava Google Play kodu isteyen var mı? Aynı şekilde burada da sistem geçerli. Şimdi ben size soruyorum. Google Play kod isteyen var mı aranızda? Varsa aşağıda bir yorum bıraktım. O yoruma adınızı soyadınızı yazın. Ben de sizin kim olduğunuzu bileyim arkadaşlar. Ayrıyetten de kanal önerme hizmetimiz var biliyorsunuz ki. Yani sizin bir YouTube kanalınız varsa, gelişemiyorsa, mesela bir video atmışsınızdır, izlenmemiştir. İşte biz tam olarak burada devreye giriyoruz. Sizin izlenmeyen videolarınızı, kanallarınızı büyütmeye çalışıyoruz. Bunu ücretsiz yapıyoruz arkadaşlar. Soruyorlar mesela neden ücretsiz yapıyorsun ya filan diyorlar. Büyüyeceksek hep beraber büyüyelim, küçüleceksek de yine hep beraber küçülelim. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Dilerseniz bu direkt P U B G Redeem Code almaya geçelim. Buraya arkadaşlar ilk olarak P U B G Redeem Code diye yazacağız. Önümüze çıkan ilk sayfaya buradan gireceğim tekrardan. Önüme gel, zaten direkt P U B G'nin ana sayfasından hesap hesabımız geliyor. Buradan arkadaşlar Charger I D kısmına oyuna giriyorsunuz. Ben de oyun açık olması gerekiyor. Aynen. Buradan profil kısmına tıklıyorsunuz. Resminizin altındaki yer. Burada şu anda kodunuzu gösteriyor. Kopyalıyorsunuz burayı. Tekrardan buradan çıkabilirsiniz. Daha sonra ana sayfamıza tekrardan geliyoruz. Burada en üst kısma yapıştırıyorum. Aşağıya da redeem kodumuzu yapıştırıyoruz. Redeem kodumuz ise açıklamalar kısmında bıraktım. Dilerseniz benimle birlikte de yazabilirsiniz. P U B G büyük harflerle P U B G yazıyorsunuz. Daha sonra M koyuyorsunuz. Creative yazıyorsunuz. Yani kreatif. Şöyle K T T V. Aynen. Bu şekilde. Hatta şunu I yapıyorsunuz. I yapalım. Yine büyük harflerle I olarak değiştirelim. Aynen. Yazdık mı? Kreative. Şurada E koyacakmışız. Aynen. Kreative. Pardon, yine yanlış yazmışım. Ee, Kreative. İngilizce özürlü olduğumuz için arkadaşlar biraz hata yapabiliyoruz. Şöyle yazalım. Kreative. Aynen. Buraya da aşağıdaki kodu yazıyorsunuz. sıfır yedi yüz doksan üç. Buradan Redeem diyelim. Bakalım geldi mi? Şifre hatalı diyor. Şurayı I olarak değiştirelim. Bu sefer olacak diye tahmin ediyorum. Bakalım. Redeem diyelim. Yine hata verdi. Evet, yapıştır diyorum. Buradan tekrar giriyorum. Bakın bu sefer olacak. Yine hata verdi. Allah Allah. Hata veriyor. Tekrardan girelim. Burayı kopyalıyorum. I D'nizi tekrardan şu kısma yazıyorsunuz. Tekrardan bu sayfadan çıkalım. Buraya I D'mizi yazalım en üst kısma. Bakalım bu sefer olacak mı? seksen otuzda yana yazalım. Şöyle bakalım. Bu sefer olması gerekiyor. Evet. Şu anda geldi I D'miz. Arkadaşlar ok diyorum buradan. Yazdığım şeyi de size göstereyim. P U B G M C R A T I V E yazdıktan sonra oyunumuza girebiliriz. Bakalım ne gelmiş. Buradan postama gireceğim şimdi. Postamda şurada olması gerekiyor. Aynen. Bakın bakalım ne geldi yirmi saniye önce. Sizce ne geldi? Güzel bir şey geldi. Bakalım. O paraşüt geldi arkadaşlar. Bir gün geçerli orman avı pa-, paraşütü geldi. Buradan al diyorum. Şimdi dilerseniz ben bunu kullanayım. Şöyle tekrardan başla diyelim. Çok P U B G'yi bilmediğimiz için biraz kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. Şimdi dilerseniz oyunumuza geçelim.
Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Videolarda beğenmediğiniz bir kısım varsa onu da belirtirseniz sevinirim. İşte abi şu kısmı beğenmedik, konuşmanı beğenmedik örnek veriyorum. Veya şey olabilir, e, abi şunu şunu beğenmedik, İşte arkadaki fon resmini beğenmedik veya işte başka bir sürü hani şey beğenmedik vesaire gibisinden söylerseniz ben de onları düzeltmeye çalışırım. Arkadaşlar e, beğenmediğiniz kısımları dediğim gibi bana söyleyin. Ben de ona göre hareket edeyim. E, videolarımız genelde güzel gidiyor, izleniyor vesaire. E, şu anda iyiyiz açıkçası. Ayrıca şunu söyleyeceğim. Yine videolarımız iyi falan dedik ama YouTube bizi önermiyor arkadaşlar. Nedenini ben de bilmiyorum. Önceden telif yediğim için olabilir diye tahmin ediyorum. Şu anda YouTube adam akıllı bizi eskisi gibi önermiyor. Çok e, yavaş öneriyor kısaca. Yani günde on bin önerirken şimdi daha az öneriyor. Nedenini bilmiyorum. Ama teliftendir diye tahmin ediyorum. Yükselmesi gerekiyor artık. Onu ben de anlamadım yani. Şöyle söyleyeyim. Artık yeni videolarda bu kanala ağırlık vereceğim. O kanal herhalde bitti artık. İkinci kanalımız Dark Header kanalı. O yüzden bu kanalda da biraz diyorum hani ağırlık vereyim. En azından bu da yedek kanalımız olsun. O kanala bir şey olur, çalınır vesaire. Bu kanalda devam ederiz.
E, zaten bu kanalda da yine güzel videolar yüklüyorum. Hani P U B G Redeem Code olsun, bedava takipçi kazanmak olsun, bunlar izlenen videolar. Neyse, videoyu çok uzatmayacağım. Bir durum değerlendirmesi yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.